Merhaba arkadaşlar, EgzotikHobi kanalına hoş geldiniz. Ben Yağız. Ee, uzun süredir video çekemiyordum, fırsat bulup da e, video çekmeyi özlemişim gerçekten. Telefonu elime alınca fark ettim. Umarım siz de izlemeyi özlemişsinizdir. E, yarım kalan seriler var mı diye böyle videoları kontrol ederken gözüme ilk ANTLAND çarptı. Bugün Antland'in e, ilk bölümünün son parçasını çekeceğim. Ne demek istediğim video içinde anlayacaksınız. E, giriş kısmında fazla uzatmadan videoya geçelim. Ve işte ANTLAND. İlk bölümünün bu başlangıç projesinin artık son videosu olacak bu. Bundan sonra artık büyüteceğim bunu. E, bunu zaten deneme amaçlı yapmıştım. Böyle küçük bir akvaryumla başladık. E, bunun sebebi akvaryumlar konusunda her ne kadar iyi olsam da e, karınca ile birleştirdiğimiz zaman çok farklı bir durum oluşuyor. E, nasıl tepki verecekler, nasıl reaksiyon verecekler bunları hiç bilmiyordum. E, bu yüzden bunları tecrübe etme amaçlı böyle küçük bir akvaryumla başlamak istedim. E, bu büyüyecek. Şu an arka odada gayet böyle bir metrelik koskocaman bir akvaryum var. E, bu aslında bir yerden sonra oraya transfer olacak. Komple içindeki dekoruyla beraber orada yaşamaya devam edecekler. E, orada bir küçük bir Antland'ın parçası, yani şu ilk başlangıcının parçası orada da yaşamaya devam edecek. Hadi gelin bir de içindeki koloniye yakından bakalım. Evet, işte içerisindeki koloni. E, gayet iyiler, gayet sağlıklılar. Tetramoriumlar var şu an içerisinde. E, bayağı da büyük bir koloni. E, halatın üzerinden şu an sağ tarafta şekerli su var. Aynı planladığımız gibi sağ taraftan gidip yemeklerini yiyip şekerli sularını içip sol tarafa yuvalarına geri dönüyorlar. Aslında önce pheidole olarak düşünmüştük. E, Pheidole'nin uygun olacağına karar vermiştik. Böyle bir kafa kafaya verip. E, fakat bir süre sonra Pheidole'ler çok agresif davranmaya başladılar ve kendilerini suya bırakmaya başladılar. Ben de daha fazla işçi kaybı olmasın diye. Çünkü suya atlayanların hepsini balık yiyor. E, daha fazla işçi kaybı olmasın, balığa daha fazla yem olmasınlar diye onları mecburen tekrar test tüplerine alıp e, buradan çıkartmak zorunda kaldım. Daha sonra düşündük, acaba içerisine ne koyalım dedik. E, çok büyük bir tür olmamalıydı. Çünkü koloni çok fazla büyümemeli. E, iri türler olmamalı çünkü iri tür olursa bu sefer suyu atladıktan sonra suyun karşı tarafını geçip oradan çıkabilme ihtimali var. Yani balığın onları yiyememe ihtimali var. Çünkü buradaki bir ekosistem oluşturmaya çalıştığımız için alttaki balık bir nevi e, koruma garantisi gibi oluyor. Yani etrafına sürdüğümüz pudra gibi oluyor. Düşen işçiler olursa o geçmesine, suyu geçmesine izin vermiyor bu işçilerin. Eğer çok büyük olursa, yani messorlar gibi veya işte e, bazı Camponotus türleri gibi büyük bir tür buraya transfer edersem balık onları yiyemeyeceği için doğal olarak da akvaryumdan dışarıya çıkabileceklerdi. E, bu olmasın diye küçük bir tür transfer etmemiz gerekiyordu. E, daha sonra tetramoriumlara karar verdim. Çünkü tetramoriumlar hem çok hızlı çoğalan e, bir tür, hem siyah. E, bizim Antland'imizin e, teması yani e, dokusu kahverengi olduğu için e, siyah karıncalar üzerinde gayet güzel duruyor. Hem kendilerini gösterdiler, e, hem de çok hızlı çoğaldıkları için söylediğim gibi Oradan geçerken bir iki işçi düşse bile, ki zaten bir süre sonra artık hiç düşmüyorlar. Yani şu an neredeyse hiç düşmüyorlar da diyebilirim. Alıştılar çünkü bayağı bulundukları ortama. Bir iki tane işçi düşse bile e, bunu çok rahat koloni tolere edebiliyor zaten. E, bu yüzden hiç ne koloni için problem oluyor ne benim için problem oluyor. E, bu yüzden tetramoriumlar cuk diye oturdular buraya. Gayet de keyifleri yerinde. Gördüğünüz gibi halat ıslakmış, kuruymuş vesaire onların hiç umurunda değil. Çok rahat bir şekilde gidip gelebiliyorlar. Neredeyse hiç birisi düşmüyor. E, kırk yılda bir bir tane iki tane düşen olursa da e, söylediğim gibi koloni zaten çok rahat bir şekilde onu telafi edebiliyor. E, benim de pudralama vesaire gibi bir derdim kalmamış oldu böylelikle. Ben de rahat rahat keyifli keyifli koloniyi izleyebiliyorum. Öyle gözüme batmıyor yukarıdan böyle e, pudra, zeytinyağı vesaire tarzı şeyler gözüme batmamış oluyor. Gayet doğal bir bariyer yapmış olduk yani onlar için. Ben videoya başlamadan önce küçük bir şekerli su koymuştum oraya. Siz de bu geçişlerini, gidişlerini ve gelişlerini izleyebilin benim gibi diye. E çünkü bunu bu şekilde izlemek gerçekten çok keyifli. E çok uğraştık bunun için. Yapım videolarını da e, izlemeyenler için şu sağ üst tarafa koyarız. E, gerçekten uğraştırdı. Küçük olması, inanın bana küçük küçük olması daha aslında iyi gibi gözükse de ilk aşamada çok daha zor oluyor. Çünkü küçük olduğu için daha incik cincik uğraşmak gerekiyor. Bir şeye müdahale edemiyorum. Doğru düzgün elim içine girmiyor. O yüzden küçük olmasının da zorlukları var tabii ki. Fakat dediğim gibi bu zaten böyle kalmayacak. Gayet böyle bir metrelik bir akvaryumun içerisinde çok güzel böyle yağmur ormanları misali güzel bir terraryum kurup bunları da oraya aktaracağız. Dediğim gibi buradaki amaç karıncaların nasıl bir tepki vereceğini görmekti. Yani uygun türü bulduktan sonra gayet güzel ve keyifli ve aslında normal standart terraryumlardan çok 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 daha rahat. Yok kaçtı derdi yok, pudra derdi yok, bariyer derdi yok, hiçbir derdi yok. E, görsel olarak da formikaryumlara kıyasla bence çok daha e, gösterişli ve e, güzel görünüyor, doğal görünüyor en azından. E, koloniyi buraya aktardığımdan beri koloni bayağı büyüdü. Keyifleri gayet yerinde. E, bitkiler konusuna dikkat edecek olursanız zaten karadaki bitkiler gayet güzel yeşil bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. E, suyun üzerindeki su mercimekleri de gayet iyi. Fakat suyun altına koyduğum bitkiler bir süre sonra ölmeye başlıyorlar. E, bunun sebebi tahminime göre, ki tahminim dediğimde yüzde doksan dokuz diyeyim, e, ışıkla alakalı. Işığı bir sıra daha led eğer eklersem e, gayet güzel su altındaki bitkiler de olur. Çünkü suyun yoğunluğu birazcık daha farklı olduğu için e, suyun belirli bir miktar altına ışığı göndermek birazcık daha e, kuvvetli bir ışık gerektiriyor. E, sizin gözünüzle baktığınız zaman her ne kadar aydınlıkmış gibi görünse de bir bitkinin fotosentez yapabilmesi için gerekli olan o ışığın şiddetini yakalayamıyorsunuz. E, bu yüzden bir süre daha aslında led eklesem bu konuyu da çözerim. E, ama bunu yapmak istemiyorum çünkü dediğim gibi bununla daha fazla uğraşmak istemiyorum. Bunu zaten büyüteceğiz. E, benim buradaki amacım bu tarz bir formikaryumda karıncaların nasıl bir tepki vereceğini görmekti. Gayet de keyifleri yerinde, kolonide gayet güzel bir şekilde büyüyorlar zaten. Evet, bir de şöyle küçük bir parçada un kurdu verelim onlara. Onu da yesinler.
Onlar da artık iyice alıştılar bu duruma. Yani sol tarafta yaşayıp sağ tarafa geçip e, yiyecek ve içecek şekerli su bulmaya. E, doğal olarak da dışarıya çıktıkları zaman çok fazla bu sol taraftaki kayanın üzerine takılmak yerine daha çok direkt hemen bu köprüden geçip sağ taraftaki kayanın üzerine geliyorlar. Çünkü yiyecek ve içeceği burada bulabileceklerini biliyorlar. E, içme suyu vermiyorum. Tatlı su yani vermiyorum. E, gerek duymuyorum çünkü altlarında zaten koskocaman bir tatlı su var. İsterlerse geçtikleri halat da nemli oluyor zaten. Onun üzerinden su içebilirler. Veya kayaların arasından aşağı inip e, direkt su hizasından da su içebilirler. E, bu yüzden ekstra herhangi bir e, tatlı su koymaya gerek duymuyorum. E, şu an son durum böyle arkadaşlar. E, mesela şu an yaptığımız yuvayı kullanmıyorlar da kendileri taşın arasına taşındılar. E, kayaların arasındaki boşlukları kullanıyorlar. İsterlerse bazen tekrar eski yuvalarına transfer oluyorlar. Bazen tekrar bu tarafta kalıyor. Bazen tekrar kayaların içerisine transfer oluyorlar. Canları nasıl isterse özgürce öyle takılıyorlar içinde. E, gördüğünüz gibi suyu da gayet güzel ve farkındaysanız en başta söylediğim gibi hiçbir filtresi de yok. E, aslında akvaryum kurmak bu kadar basit. Yani illaki böyle çok pahalı pahalı filtrelere, e, çok pahalı pahalı malzemelere hiç para vermenize gerek yok. Akvaryum kurma işi birazcık daha ekosistemle alakalı bir iş. Yani illaki mekanik olarak filtre etmeniz gerekmiyor. E, biyolojik filtrasyonla da gayet güzel bir şekilde tertemiz bir akvaryumunuz olabilir. E, şu an artık akvaryumun suyu iyice oturdu, kumu iyice oturdu. E, bu saatten sonra kolay kolay bulanmıyor. Ama ben yine de ara sıra e, su değişimi yapıyorum ufak tefek. E, bu su değişimi yapıyorum dediğimde suyun tamamını boşaltıp yerine yenisini koymuyorum. Öyle bir şey yapmayın sakın. Öyle bir şey yapılmaz zaten hiçbir akvaryumda. Üzerinden birkaç bardak su alıp yerine birkaç bardak yine içme suyu, temiz su ekliyorum ve konu kapanıyor. Yani aslında suya küçük bir takviye yapmış oluyorum, o kadar. Balık konusunda dikkat ederseniz önceki balıkla bu balık aynı değil. Çünkü önceki balık o zamandan bu zamana, o zaman zaten büyüktü aldığım zamanda. E, bu zamana kadar da bayağı büyüdü. O yüzden onu burada e, çok can sıkmasın diye ve büyük balık çok yemek yiyip çok pisletiyor suyu. E, bizde zaten çok azıcık bir su var. E, bunun da önüne geçmek için o büyük balığı büyük akvaryuma e, transfer edip e, buraya çok daha küçük bir arkadaş aldım. E, yine aynı görevi görüyor mu? Görüyor. Zaten yapacağı alt tarafı karıncaların bu tarafa geçmesini engellemek. E, diğeri de yapıyordu fakat dediğim gibi o hayvan artık burada böyle birazcık daha bu kadar küçük bir akvaryumda bu kadar böyle hapis gibi e, bırakmak yerine, ki aslında bu balıkları fark ettiyseniz betaları özellikle böyle küçücük küçücük akvaryumcuda bardağın içinde satarlar. E, çok çok yanlış. Hayvanlara resmen eziyet, işkence, başka hiçbir şey değil. Fanus bile tamamen bir e, işkence balıklar için. E, bu yüzden böyle birazcık daha e, hafif akvaryuma benzer e, tarzdaki akvaryumlar çok daha iyi. En azından içerisinde birazcık daha su alabiliyor. Balık birazcık daha istediği gibi gezip yüzgeçlerini rahat rahat açabiliyor. Ha, bu arkadaş büyüyünce ne yapacaksın derseniz, E, valla bu arkadaş büyüyünce ne yapacağım açıkçası ben de bilmiyorum. Çünkü, e, çünkü eğer buna da burasının küçük geldiğini düşünürsem, e, bir tane daha koyabileceğim bir büyük bir akvaryumum yok ve iki tane beta aynı akvaryumda olmaz. O varken bunu da oraya koyamam yani. O yüzden bunu muhtemelen bir arkadaşa hediye ederim diye düşünüyorum büyüdükten sonra. Ben tekrar küçük bir tane alıp koyarım içine. Hatta biraz büyüdükten sonra belki ileride çekiliş falan yapar, o şekilde veririz. Veya bilmiyorum, şu an diğer tarafı planlamadım ama eğer, e, diğer akvaryumda bunun gibi sulu bir mekan yapıp bunu da oraya alabiliriz. E, şu anlık bilmiyorum, o kısmını çok fazla açıkçası planlamadım. ANTLAND böyleydi. Şu an gayet iyi gidiyor arkadaşlar, merak edenler için. E, yani bu şekilde de, e, karıncalar gayet güzel bir şekilde yaşayabiliyormuş uygun türü seçtikten sonra. E, bunu görmüş olduk. E, şimdi artık sıradaki projeye yavaş yavaş geçebiliriz. Bu kış evde oturup canımız sıkılacağını, e, o koca akvaryumu terraryuma çevireceğiz. İçerisini böyle küçük bir yağmur ormanı gibi yapıp bunları da oraya aktaracağız dediğim gibi. O büyük olduğu için müdahale etmemiz de çok kolay olacak. Elimiz girmiyor vesaire gibi sorunlar olmayacağı için çok daha güzel dekorlarla böyle bir yağmur ormanı havası verebileceğiz oraya. O zamana kadar bunun bir videosu gelir mi? Hayır. Bunun artık daha bir sonraki bu, bu kısmının bir sonraki videosu gelmez arkadaşlar artık. E, çünkü bu zaten son haliyle. Bundan sonrasında artık diğer akvaryumu, büyük akvaryumu kurmaya başladığımız zaman Antland'in devamı şeklinde orası gelecek. E, oranın kurulumu, oranın yapımı, buradakilerin oraya aktarımı vesaire vesaire tarzında videolar gelmeye başlayacak. Artık yani bunun daha bu şekildeki halinin güncellemesi olmaz. Bu küçük akvaryum yadigar da boşa çıkacağı için daha farklı şeyler düşünürüz. Bu videoda böyle bitsin arkadaşlar. Antland'i merak eden ve son halini görmek isteyenler için küçük bir güncelleme yapmış oldum. Karıncalar gayet iyi, gayet sağlıklı, keyifleri yerinde, suyumuz oturdu. Ee, her şey gayet güzel gidiyor. Yani bizim büyük akvaryumu kurabilmemiz için bize gayet güzel yol gösterdi, önümüzü açtı. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
It's just fire. I know you keep asking me. Flames and fire. I know you are done with me. It's just fired.